Evet, selamlar herkese. Bugünkü video konumuz da Polo'yu neden tercih ettiğime dair bir video çekmek istedim. İlk önce aracımın durumundan bahsedeyim. Aracım iki bin on sekiz model, iki bin on dokuz trafiğe çıkışlı. yetmiş iki bindeydi ben aldığımda, artık seksen altı bin kilometrede, üç buçuk ay oldu. Haziran iki bin yirmi dört ayında satın aldım. Aracım Polo bir sıfır T S I Highline D S G modeli. Ekstra olarak Apple CarPlay, cam tavan, hız sabitleme ve arka camların fabrika çıkışlı kendinden karartmalı olarak bir versiyon. Ekstra olarak başka bir şey var mı diye düşünüyorum ama aracımda galiba yok. Şu anda aklıma gelmiyor yani açıkçası. Böyle bir aracı ben neden tercih ettim? Çünkü şöyle bir şey var. Evet, arkadaki traktör <laughs> bizim videomuzu taciz ediyor. Polo'yu neden tercih ettim? Şimdi bu paralara, bu fiyatlara daha farklı, daha çok, hatta ben satın aldığımda söyleyeyim, işte neden Golf almadın? İşte bu paraya Leon da alınırdı, neden Leon almadın diye bazı yorumlar geldi. Ben Polo'yu neden tercih ettim? Aslında ilk olarak hani Golf'ten, Leon'dansa neden B segment, C segment değil de neden B segment tercih ettim düşünürsek, ben tek başıma kullanıyorum aracı. Yani tek başıma kullandığım için büyük bir bagaja da ihtiyacım yok. Arka yaşam alanının büyük olmasına da ihtiyacım yok. Daha çok şehirler arası yollarda, aynı zamanda da şehir içinde bazı yerlerde İstanbul'a özellikle gitmemden dolayı küçük de bir araba lazım yani. İstanbul'da özellikle küçük araba daha mantıklı hale geliyor. Ben de bundan önceki araçlarımda hep B segment kullandım. Neden? Dediğim gibi tek başıma olduğum için hep B segment kullandım. C segmente geçme düşüncem vardı ama işte Polo bunu engelledi aslında. Çünkü hani bagaj dersen bagajı neredeyse bir C segment kadar büyük. Konfor, sessizlik derseniz yine Polo neredeyse bir Golf kadar sessiz. Bu biraz garip gelebilir ama Golf kadar sessiz bir araba, Golf kadar konforlu bir araba. Hadi o kadar sessiz, o kadar konforlu demeyelim. Bence bir Skoda Octavia kadar konforlu ve sessiz bir araba bu. O yüzden yani C segmente ihtiyaç duyduran bir araba değil bu Polo. Öyle B segment ama hani boyutları açısından B segment. Yoksa buraları işte yumuşak plastik bir B segment araç bulmak çok zor. Volkswagen bunu karşılamış. Ben daha öncesinde de dediğim gibi B segment araçların çoğunu kullandım. Sahibi olduğum da çoğu var. O yüzden bence B segmentte düşünülebilecek en üst seviyedeki araç Volkswagen Polo. Ayrıca ben günlük doksan kilometre yol yapıyorum. İşe git gel için doksan kilometre yol kat ediyorum.
Evet, arkadaş çok güzel bir şekilde geçti. Hafta sonları iki haftada bir falan da İstanbul'a gidip geliyorum. İstanbul'a gitmem gerekiyor. O yüzden işte orada da üç yüz üç yüz elli kilometrelik bir yolum oluyor. Bu yüzden benim için önemli faktörlerden bir tanesi aracın az yakması. Bu az yakması, bir dizel tercih edebilirdim. Evet, ama dizeli zaten benim önceki aracım Corsa D bir üç dizeldi. Orada dizeli tattım ben. Dizel gerçekten yakıt konusunda çok başarılı. bir üç dizel zaten bunun en başarılı hallerinden bir tanesi. Ama yeni dünyada benzinliğe bile yer yokken dizel almak artık yeni araçlarda biraz daha bana ters gelmeye başladı. O yüzden ben benzinli tercih ettim. Volkswagen'in tercih etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de ikinci el olanakları. Çünkü Volkswagen artık bir kuyumcudaki bir altın gibi. Hem değerleniyor hem de satmak istediğinizde beş bin lira tersine koysanız anında satabilecek seviyede bu Volkswagen'ler. Artık bu seviyeye geldi. Çünkü Türkiye'de Volkswagen sevgisi gerçekten üst safhada. Bu yüzden de Volkswagen'i tercih ettim aslında. Yakıt tüketiminden konuşuyordum. Yakıt tüketimi de aracın işte bir sıfır T S I olmasından dolayı gerçekten yani bir bir dört T S I'ye göre, bir beş T S I'ye göre ya da bir altı atmosferik araçlara göre az. bir altı atmosfere belki tüp takılabilirdi ama ben daha önceki tüplü araba da kullandım. Artık tüplü araba da istemiyordum. Dizel araba da istemiyordum. Sadece benzinde kullanabileceğim bir araba istiyordum. O da bir sıfır T S I benim için en mantıklı seçeneklerden bir tanesi geldi. bir sıfır T S I ile beraber de D S G vitesi gelmesi de gerçekten işte bu Volkswagen'i tercih etme sebeplerinden bir tanesi. Tabii T-, D S G'de işte kronik sorunları var. İşte basınç tüpüdür, kavramadır, bu tarz sorunları var. Ama bu araç iki bin on sekiz model, genel olarak bu sorunlardan arındırılmış halde. Tabii belki oluşabilir iyi bakılmadığı sürece ama hem iyi bakılıp hem şanzıman yağını periyodik olarak değiştirerek bence bu aracın bir sıfır T S I ile D S G uyumu da bu aracı tercih etme sebeplerinden bir tanesiydi. Neden Highline aldım diye sorulduğunda ise Highline'ı şu yüzden aldım. Aslında Highline almaya bir düşüncem yoktu. Karşıdan bir selektör geldi. Büyük ihtimalle ileride bir radar var. Onu da birazdan görürüz. Herkes sağa doğru kaçmaya başladı zaten. Biz de kaçalım, yavaşlayalım. Buranın yetmiş hız sınırı. Highline neden aldım diye konuşuyorduk. Highline'ı aslında ben Highline düşünmüyordum. Ne düşünüyordum? Comfort Line'larını düşünüyordum. Bu aracın iki bin yirmi sonrası Comfort Line'larını düşünüyordum. Neden iki bin yirmi sonrası Comfort Line'ları? Çünkü iki bin yirmi öncesinde, hatta iki bin on dokuzun altıncı yarısından önce diyeyim ben. iki bin on dokuzun altıncı yarısından öncesinde bu ekran yok ve bu ekran olmayınca gerçekten o araba çok boş gözüküyor. Çok mantıklı gözükmüyor. Evet, radarı da görüyoruz şu anda. Size de kameraya yansımış olabilir.
Bu ekran yok, dijital klima yok Comfortline'ların iki bin on dokuz altıncı ay öncesinde. İşte bazı eksiklikleri de var ama ben o yüzden iki bin on dokuz sonrası Comfortline bakıyordum. Ama dediğim gibi işte önceki aracım Corsa D bir üç dizeldi. Bunu takasla alacağımdan dolayı Highline seçeneği önüme çıktı. Cam tavan da düşünmüyordum. Önceki aracım Corsa'da cam tavan vardı ama yani böyle B segment araçta aa cam tavan olsun, cam tavan olmalı diye bir düşüncem yok aslında. Olsa güzel mi oluyor? Gerçekten güzel oluyor. Yani çok büyük bir ferahlık katıyor ama B segment bir araçta cam tavan çok lükse kaçıyor bence. Cam tavan düşünmüyordum ama dediğim gibi işte şeyden dolayı, evet bakalım çevirmeye girecek miyiz? Cam tavanın işte fazla lüks olmasından dolayı aslında cam tavan düşünmüyordum ama işte denk geldi. Takastan dolayı denk geldiği için bu aracı tercih ettim cam tavanlı olarak. O yüzden aslında Highline aldım. Yani konunun özüne geldiğimizde o yüzden ben Highline aldım bu arabada. Aslında Highline düşünmüyordum. Tabii kötü mü oldu Highline almam? Bence hiç kötü olmadı. Hatta yani bu arabanın Trendline'da zaten otomatik vites yok da hani otomatik vites Trendline olsa da Trendline alınca Volkswagen'in yine opsiyonculuk kısmından dolayı buralara sert plastiği yerleştirmiş. İşte buralar parlak değil, buralar mat. Şu parlak siyah bile mat siyah yapmış. Kıstıkça kısmış. Önde arkada park sensörü yok falan. Trendline artık zaten bence bu paralara çıkıldığında pek tercih edilebilecek bir paket değil. O yüzden Comfortline düşünüyordum. Comfortline iki bin on dokuz üstü olunca Apple CarPlay oluyor, dijital kliması oluyor, ön arka park sensörü oluyor. Yeterli seviyede bu donanımlar. İşte otomatik farı, işte yağmur sensörü, ıvır zıvır şeyleri var. Highline'da da bu işte hız limitleme geliyor aslında Highline'da. Bunda opsiyon olarak hız sabitleyici alınmış. Aslında iki bin on sekiz modellerde Highline olsa bile Apple CarPlay yok. Bunda opsiyon olarak Apple CarPlay de alınmış. O yüzden Highline donanım seviyesini aslında isteyerek değil ama memnun kalarak almış bulundum. Diğer bir sebebi tercih etmemin bence tasarımı herkesin bildiği gibi sade ve şık. Pololar, işte Golf'ü de aynı, Passat'ı da aynı, Transporter'ı bile gerçekten sade ve şık şekilde yapıyor. Ben böyle çok cafcaflı, oraları buraları yamulmuş, oyulmuş arabaları çok hoşuma gitmiyor. O yüzden Volkswagen Polo da bunun için tercih edilebilecek bir araçlar arasındaydı şıklık bakımından. Dışarıdan bakıldığında da sonrasında bu aracı opsiyon olan led farını taktırdıktan sonra da Highline olmasıyla beraber araba dışarıdan gerçekten neredeyse bir premium araba gibi gözüküyor yani. Led farları, arka stopları led, böyle beyazı güzel bir beyaz, temiz bir beyaz, cam tavanı var falan. Artık böyle premium çok Lüks demek aslında bu yurt dışında o arabalar çok ucuz, çöp niyetine bakıyorlar o arabalara falan diyebiliriz ama Türkiye'de belki de bu araba böyle aa, lüks araba gözünde bakılıyor. Çünkü ben sanayiye ıvır zıvır bir şeyler almaya girdiğimde bile millet bakıyor yani böyle ulan bu araba buraya niye girdi diye bile bakıyorlar yani böyle küçük bir sanayiye girdiğimde. O yüzden bence bu arabanın dışarıdan görünüşü çok ufak da olsa lüks ama gerçekten şık bir görünüşü var. Kompakt bir görünüşü var. Ufak tefek işte böyle çizgileriyle falan da kendini güzelce belli edebiliyor. O yüzden bu da tercih etme sebeplerinin arasındaydı. Bir sonraki de yedek parça ve servis ağı. Gerçekten bu araçta tercih edilebilir seviyelerde. Tamam, teşekkürler. <laughs> O gir gir diyor güvenlik. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Bakmıyor bile. Evet. Mesela bakın. Yani bu hiçbir yerinden bir trim sesi bile gelmedi. Bu bile aslında Volkswagen'i tercih etme sebeplerinden bir tanesi olabiliyor. İşte dediğim gibi servis ağı ve yedek parça bulma kolaylığı da bu arabayı tercih edilebilir kılıyor. Neden? Küçük bir şehirde yaşıyorsanız özellikle yani bir sıfır T S I'nin hava filtresini anında şak diye bulabileceksiniz. Bir Volkswagen servisini çok kolayca bulabileceksiniz. Çünkü Volkswagen gerçekten Türkiye'de çok tercih edilen bir araba markası, araç markası. Bu yüzden servis ağı da çok gelişmiş seviyede. Bu nedenlerden dolayı da tercih edilebilir. Şöyle park yerimize yanaşalım. Burası aslında üç kişilik ama yanımızdaki araç çok genişçe bıraktığı için iki kişilik olmuş. Biz yine de o çıkarsa diye biz nizami bir şekilde park edelim ki sonraki gelenleri park yerinden mahrum etmeyelim ama park yeri zaten boş. Evet, kalanlara sonra bakarız. Ben bir alışveriş yapmam gerekiyor. O alışveriş yaptıktan sonra geri kalanına tekrar bakarız. Siz tabii ki bir iki saniye <laughs> sonra bunu göreceksiniz.
İkinci el değerinden bahsetmiştik. İkinci el değerinin yanı sıra güvenilir bir araç. Yani Volkswagen'e dair hiç böyle kötü anlamda araba kağıt gibi sorunlu, sorunlu diyenler var. Ama bence eski araçlar için geçerli. Bence yeni araçlar için kesinlikle geçerli değil. Sorunlu diyenler var. Araç kalitesidir, ıvır zıvırdır. Bu tarz detayları gerçekten bu aracın çok güven veren bir konu. Kimse bu konuda böyle hani şikayetçi değil Volkswagen bazında. O yüzden bence hani bir Renault'dur, işte Dacia'dır, Hyundai gibi böyle sacının ya da Honda gibi saçın sacının böyle ince olduğuna dair hiçbir haberler, hiçbir dedikodular çıkmamış ve çıkmaz da, öyle değil. Şöyle şuradan da dönünce araç sağlamlığıyla ön plana çıkıyor ki bununla beraber altı tane airbag'i, işte A B S'sidir, yorgunluk algılama sistemidir, A S R'sidir. Bu tarz güvenlik donanımlarıyla beraber bu araç güvenilir bir araç haline geliyor, özellikle B segmenti için. Özellikle Volkswagen aracının sürüş keyfi, Opel'de mesela şöyle bir özelliği var. Virajlara çok güzel girer ama nedir? Çok sert bir arabadır. Örnek veriyorum işte Toyota'lar falan biraz daha böyle yumuşak bir arabadır. Hani Toyota Corolla'lardan bahsediyorum. Yumuşak bir arabadır ama içe çok ses alır. İşte aynı zamanda Honda da hemen hemen öyle. İçeri ses alır. İşte böyle hepsinden minimal bir şekilde kendi bünyesine kazandırmış olması gerçekten güzel. Bu araba çok sessiz bir araba. Dediğim gibi videonun başında C segmentleriyle yarışabilecek, bazı C segmentlerinden bile iyi olabilecek seviyede sessiz bir araba bu. Yumuşaklığı da çok yumuşak bir araba. Gerçekten konforlu bir araba. Sadece bununla bunu devamında yumuşak olmasıyla beraber araçta gerçekten yol tutuşu çok çok iyi seviyede değil. O da işte süspansiyonların yumuşak olmasından kaynaklanıyor. Zaten aracın kişiselleştirme ekipmanları da benim için çok önemliydi. Ve bu işte aftermarketlerden bahsediyorum. İşte böyle farıdır, spoiler'ıdır, difüzördür. Bunlar aslında olup Yurt dışında ya da işte en full paketinde orada burada sonrasında bunları takabilmemiz de benim için çok avantajlı geliyor. Yani mesela şu an ben bu arabaya işte bir A C C taktırmak istesem anında A C C'sini taktırabiliyorum. Örnek veriyorum, başka ne olabilir? İşte led farını zaten taktırdım mesela. Led far bulabiliyorsun rahatça. Mesela Opel Corsa D'den yine örnek veriyorum. Aslında model yılı olarak aynı değil ama Opel Corsa D'de mesela bu led far bulmak çok zordu. Olanlar da çok çok pahalıydı. O yüzden mesela ona led far takmak imkanı yok gibi bir şey. Buna aftermarket olarak O E M parçalarla işte şerit takibi, katlanır aynası, bu araçta katlanır ayna yok. Bunu da Volkswagen opsiyon olarak vermiş. Bunda o yok mesela. İşte katlanır ayna takılabiliyor. Bir sürü artısı var bu konuda. O yüzden de gerçekten Volkswagen boş alsanız bile doldurulabilecek seviyede bir araba insanı cezbediyor. Benim Polo'yu neden tercih ettiklerimle alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Daha kapsamlı anlatımı Polo'nun inceleme videosunda da yer vereceğim. Polo'nun yol tutuşuna, konforuna, detay, küçük detaylarına falan hepsini detaylı inceleme videosunda paylaşacağım sizlerle. Videoyu kapatmadan önce lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ben bunlara şu anda yeni başladığım için çok özen gösteriyorum. Çok dikkatlice okuyorum yorumlarınızı da. Bunlar devamlı birbirimize fikir alışverişleriyle devam edecek şeyler. O yüzden biraz da bana motive olması için videomu da beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.